Cumhuriyet Halk Partisi neden çatışıyor? Partide iki kanat var. Bir kanada Kemal Kılıçdaroğlu liderlik ediyor ve bu kanat kendisini Alevi layık muhalefet olarak sunuyor. Yani Türk medyasında Cumhuriyet Halk Partisi Alevilerin, Erdoğan'ın partisi ise Sünni Müslümanların partisidir diye doğru olmayan bir söylem var. Ama gerçekte eğer Cumhuriyet Halk Partisine yüzeysel ve gerçek olmayan bir bakışla bakarsan, parti başkanı Kılıçdaroğlu'nun ve parti liderlerinin Alevi olduğunu görürsün ve genel algı bu partinin Alevi partisi olduğu yönünde. Ama bu böyle değil. Yani Aleviler toplanıp Kılıçdaroğlu'nu parti lideri olarak mı seçti? Hayır. Bir sabah uyandılar ve parti liderinin ve parti liderlerinin çoğunluğunun Alevi olduğunu gördüler. Bunun üzerine medya şunu yayıyor: "Aleviler partiye hakim oldu." Bu doğru değil. Yani bizim Arap ülkelerimizde Arap halkları olarak bir sabah uyanırız ve tankların sokaklarda olduğunu görürüz. Ardından bir ordu subayı darbe yapar ve ben artık cumhurbaşkanı oldum der. O Mısırlı Arap biridir. Peki biz Arap halkları olarak kendi ülkelerimizi yönetiyor muyuz? Hayır Amerika onu seçti. Yani 100 milyon Mısırlı var, 400 milyon Arap var. Ama bir Arap subayı başımıza Amerika seçiyor. Bizde çok sayıda hain Arap subay var. Yani Amerika Zeyd ya da Ubeyd'i seçer, hain Arap subaylar darbe yaptı ve seni lider yaptık derler. Yönetici Arap olsa da biz Araplar olarak kendimizi yönetmiyoruz. Burada aynı hikaye Aleviler için de geçerli. Derin devlet onları seçmelerine ya da kimin onları temsil edeceğine karar vermelerine izin vermedi. Derin devletin dışarıya uzanan eli onu seçti ve partinin Alevi Partisi olarak görünmesini istedi. Kılıçdaroğlu ve ekibi davranışlarıyla sanki partideki Alevi kanadını temsil ediyormuş gibi bir izlenim yaratıyor ve Özgür Özel'le çatışıyor. Özgür Özel ise Selanik kanadını temsil ediyor. Selanik Yunanistan'daki şehir Sultan Abdülhamidi deviren masonluğun merkeziydi. Özgür Özel Selanik'ten geliyor. Yani bu kişiler Yunanistan'ı temsil ediyor. Türkiye'de çok güçlü bir Yunan lobisi var. Çünkü İslam gelmeden önce Anadolu'yu Bizanslılar yönetiyordu. Bizanslılar Yunanlıydı. İslam geldiğinde bu Yunanlıların büyük bir kısmı İslam'ı kabul etti. Bazıları ise sadece görünüşte İslam'ı kabul etti ama eski inançlarını korudu. Şunu anlamalıyız ki Yunanlı Hristiyanlar bile tam anlamıyla Hristiyan değildi. Yani bazıları görünüşte Hristiyan ama şeytana tapıyorlardı. Bu İslam'da da oldu. Irak'ta İslam dünyasında da aynı şey var. Çünkü Irak'ta Kur'an'da adı geçen Babil bölgesinde bu oldu. Kur'an'da şeytanların Süleyman'ın mülkü üzerine okuduklarına uydular. Süleyman kafir olmadı, şeytanlar kafir oldu. Babil'de iki meleğe Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı diye geçiyor. Yani dünyayı yönetenleri, düzeni sağlayanları bulmak zorundasın. Allah'a yemin ederim gizli ve batıni hareketleri okudukça bunların kaynağının Babil olduğunu görüyorum. Konuyu fazla dağıtmak istemiyorum. Bu Babil Partisi var ya, şu anda İran'ı yöneten bu Babil Partisi'dir. Hindistan'ı yöneten odur. Amerika'yı yöneten odur. Amerikan Başkanı Trump ile çatışan da aynı gruptur. Abbasi halifesi mütevekkil geldiğinde onlarla büyük bir savaş yaptı, onları sürdü ve binbir gece masallarını yanlarında götürdüler. Şimdi cinsellik filmleri var. O zamanlar filmler yoktu. Bu tür hikayeler yazılmış kitaplardı. Yasak ilişkilerle doluydu. Türkiye'nin anayasası Irak'ta Babil'de yazılan İhvan-ı Safa kitabını ifade eder. Türkiye'nin anayasası, Mısır'ın anayasası, Fransa'nın anayasası da böyledir. Sana sen Arapsın, sen Türksün, sen Amerikalısın derler ama hepsinin anayasası tektir. Bu Babil Partisi, Abbasi halifesi mütevekkilden kaçtı. Bu arada mütevekkilin Hazreti Muaviye'yi çok sevdiğini belirtelim. Her neyse sonunda onu öldürdüler, kaçtılar ve Endülüs'e gittiler. Endülüs'te Müslüman devlet düştüğünde Osmanlı gemileri Endülüs'teki batınileri kurtarmaya geldi. Bu batınileri aldılar ve Selanik'e götürdüler. Selanik şimdi Yunanistan sınırları içinde. Masonluğun merkezi olan Selanik'ten İttihat ve Terakki Partisi çıktı. Osmanlı devletini yıktılar. Selanik milisleri İstanbul'u, Anadolu'yu işgal etti. Sultan Abdülhamid'in devrilmesinden bu yana Türkiye'yi hep bu Selanik milisleri yönetti. Türkiye'nin tüm hükümetleri okul inşa eden, elektrik getiren, hastane kuran, ulaşımı sağlayan idari yönetimlerden ibarettir. Ama halkın nasıl bir tarzda giyineceği konusunda yetki sahipleri değillerdi. Bugün bir kişi Sultan Mehmet Fatih'in kıyafetlerini giyse Türk devlet memuru olarak çalışabilir mi? Hayır. Türk bir genç Sultan Mehmet Fatih'in oğlunun giydiği kaftan ya da Osmanlı cübbesini giyse üniversiteyi okuyabilir mi? Asla. Erdoğan'dan önce bile Müslüman bir kadın başörtüsü taksa ona yasak derlerdi. Burası Mehmet Fatih'in toprağı, Osmanlı'nın fethettiği topraklar olduğu halde. İşte Selanik'ten gelen bu parti, İttihat ve Terakki adıyla Türkiye'yi işgal etti. Tehlikeye maruz kaldığında İngiliz tanklarıyla geldi, Sonra İngiliz tankları çıktı. Ardından NATO ve diğer isimler altında Amerikan tankları geldi. Kemal Kılıçdaroğlu liderliğindeki Alevi politikacılar ile Özgür Özel'in temsil ettiği Selanik grubu arasında bir çatışma var. Yani dini Alevi grubu ile değil, Kılıçdaroğlu'nun kendisini Alevileri temsil ediyormuş gibi sunduğu veya öyle göründüğü bir siyasi çatışma var. Özgür Özel'in temsil ettiği Selanik grubu ile aralarında bir mücadele var, görüyorsunuz. Peki, bu çatışma neden Amerikan Başkanı Trump'ın gelmesinden sonra alenileşti? Çünkü tüm bu çatışma sürecini kontrol eden küresel sol. Yani Türkiye'deki partiler, Mısır'daki partiler, Avrupa'daki partiler, tüm bu partiler sadece küresel solun şubeleridir. İslamcı partilerin yasak olduğunu fark edersiniz. Bir parti bu Müslüman bir partidir yazsa yasaklanır. Almanya'da Angela Merkel'in partisi, Almanya'yı yöneten parti Hristiyan partisi olarak adlandırılıyor. Biz Avrupa'yı taklit ediyoruz. Avrupa'nın çizmesi altında oturuyoruz. Avrupa ilerleme ve medeniyet diyoruz. Peki Türkiye'de, Mısır'da ya da herhangi bir İslam ülkesinde İslamcı bir parti kurabilir miyiz? Hemen hapse atılır. Ama Almanya'da, İngiltere'de devlet başkanı Hristiyan, kral aynı zamanda kilisenin başkanıdır. Trump, "Ben Hristiyanım." diyor. Cumhuriyetçi Parti Hristiyan bir parti. Peki ne oldu? Trump'tan önce sol Amerika'yı yönetiyordu ve sol Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğini kontrol etmek için yumuşak araçlar kullanıyordu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliği bankaları, parayı, şirketleri kontrol eden Amerikan soluna bağlıydı. Mesela birine gel bir şirket kur sana şu araba şirketinin bayiliğini vereceğiz derdi. Apple'ın bayiliğini vereceğiz, şu telefon şirketinin bayiliğini vereceğiz derlerdi. Örneğin ben fakir bir adamım. Ama bana Apple, Samsung ya da Huawei bayiliği verdiler. Bir bayilik aldım ve çok zengin oldum. Neyin karşılığında? Parti liderliğine itiraz etmeyeceksin. ABD'deki sol, işleri yumuşak, hukuki yollarla yönetiyordu. Amerikalılar Trump'tan önce her zaman yumuşak araçlar kullanıyordu. Trump'ın aksine ipek bir iple boğarlardı. Trump kameraları getirtiyor, kamera karşısında sağlı sollu vuruyor. Pekala. Amerika'nın Hristiyan sağı ve özellikle derin devlete mensup olmayan Trump geldiğinde Amerika'daki derin devletle çatışmaya başladı. Amerika'daki derin devlet kendi sorunlarıyla meşgul, Türkiye'deki çatışmaya odaklanamıyor. Türkiye'deki siyasi süreci düzenleyen büyük güç Trump'la çatışmakla meşgul. Trump Özgür Özel'in ya da Kılıçdaroğlu'nun parti lideri olmasıyla ilgilenmiyor. Trump Türkiye'nin haraç ödemesiyle ilgileniyor. Türkiye gerçekten de dünyadaki diğer ülkeler gibi haraç ödüyor. Trump Türkiye'ye yaklaşık %20 gümrük vergisi koydu. Bu bir haraç. Türkiye Trump'a karşılık vereceğiz dedi mi? Hayır. Trump Türkiye'yi sıkıştırdı. Türkiye cevap vermedi çünkü anlıyorsunuz meseleyi. Trump dünyadaki diğer ülkelerle ne yapıyor? Tek bir şeye odaklanmış, o da haracını almak. Erdoğan'ın partisiyle Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki sorunlar, diğer çatışmalar Trump'ı ilgilendirmiyor. Şimdi, Amerika'daki derin devlet ya da Amerika'daki sol, ipleri perde arkasından çeken güç, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki siyasi çatışmadan ziyade başka şeylerle meşgul. Bu, Türk hükümetine daha fazla hareket alanı verdi. Peki Türk hükümeti ne diyor? Benim bu işle alakam yok mu diyor? Tabii ki alakası var. Türk hükümeti Cumhuriyet Halk Partisi'nde olanlarda temel bir aktör. Nasıl mı? Şu anda olan şu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kanadı şikayetler sundu. Videolar ya da benzer şeyler. Seçimlerde rüşvet ödendiğini, seçimlerin sahte ve geçersiz olduğunu iddia ediyor. Bir suç işlendiğini söylüyor. Peki Türk yargısı bu şikayetleri aldı, soruşturma başlattı, polise görev verdi. Telefonları izleyin. Siz şikayet sundunuz, ben rüşvet ödedim dediniz. Peki Türk yargısı ne yapacak? Hakim peşimden sokağa mı çıkacak? Kafeye gidip rüşvet verirken hakim kamerayla mı çekecek? Hayır. Bir polis memuruna görev verir. Hakim telefon konuşmalarını mı dinleyecek? Hayır. Bir polis memuruna bu görevi verir. Twitter'a, Facebook'a ya da mesajlarımı ve görüşmelerimi tutanlara mı gönderecek? Hayır. Hakim Türk polisine der ki: "Telefonları izleyin, şunu izleyin, bunu izleyin." Bu işi polis bir ayda bitirebilir, on yılda da bitirebilir. Bu siyasetin teknik meselelerle kesiştiği bir durum. Mesela yargı polise sabırın telefonunu izleyin dedi. Polis beş yıl izledi, hiçbir konuşma bulamadı. Henüz bir şey bulamadık, bize daha zaman verin diyor. Polis burada serbest hareket edebilir. İlk hafta bir konuşma bulabilir. Mesela benim bir rüşvet miktarı üzerinde anlaştığımı ama yargı polisin bu kayıtları videoları zamanında yapıp yapmadığını kontrol edemez. Ne ben ne sen polisin işi daha hızlı bitirip bitiremeyeceğini göremeyiz. Meseleyi anladık mı?